Bir şey yapmak istediğimde utanıyorum, ne yapmalıyım?
Hı, özgüven eksikliğimiz var. O da e, çocukluktan itibaren aldığımız eğitimle alakalı. Tavsiyem şu: hiç utanmasın, üstüne gitsin. Bütün seminerlerde hep kendimden bahsediyorum. Ne kadar zayıf yönüm varsa eğitimin içerisinde sürekli üzerine gittim. Şu anda en zayıf dediğim yönüm, en güçlü yönüm. Kendimi ifade etme kısmı. <laughs> Ne kadar yapamam dediğim şeyin yaptığım zaman aslında basit olduğunu ve bana tat verdiğini de gördüm. Çünkü yapmaya yapmaya hani insanlar körelir. Yani uygulamadığı bir şeyi unutur. Unutunca da yapmak zor gelir. Peki ne yapacağız? Üstüne gideceğiz. Yapa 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 kendimize olan özgüvenimiz ortaya çıkmaya başlayacak. Şimdi utanmak bir kere bizi geri çeker. Utanmayacağız. Niye utanayım ki? Benim burada eksiğim varsa senin de şurada eksiğin vardır. Öyle ya.
Hiç kimse kusursuz ve mükemmel değil.
Değil.
Bunun bilincinde olmak lazım.
Olmak lazım ama sözle olmak kolay. <laughs> İcraatla olmak lazım.
İşte o yüzden buradayız.
<laughs>
<laughs> Bu yüzden geldik buraya.
Evet.